Dostlar merhaba. Hoş geldiniz bir ayna. Bildiğiniz üzere pazartesi günü zaten doğru dürüst maç yoktu. Onun için video atmadım. Çarşamba günü bülteniyle karşınızdayım. Salı günü de oynanabilecek fazla bir maç yok. Çarşamba günü ama fena maçlar yok. Norveç Ligi'nin kupa maçları var. Kupa maçları olmasından dolayı biraz temkinli olmakta fayda var derim. Çok da böyle yüksek misler zaten oynamıyoruz. Biraz daha düşürerek, yani normalde iki yüz üç yüz oynuyorsak yüze düşürelim, elliye düşürelim arkadaşlar. Çünkü kupa maçları. Bir de Şampiyonlar Ligi başladı yavaş yavaş. Onlardan da ufaktan ufaktan değineceğiz bir şeylere. Ama önce cumartesi pazar neler yaptık? Ee, tabii önce şunu hatırlatayım. Ücretsiz Telegram linkimiz var. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram'a hepinizi bekliyorum. Şu an için ücretsizdir. Ağustos ayından itibaren ücretli gruba geçeceğiz arkadaşlar. Evet. Cumartesi neler yaptık? Hızlı hızlı bir başlayalım. İlk maçımız saat on altıdaki Haken maçıydı. Haken iki atar demiştim. iki buçuk üst karşılıklı gol. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üst demiştim. Ve bu maçı da Haken kazanır demiştim. bir sıfır geriye düşmüştü ve maçı Haken iki bire çevirmeyi başarabildi. Başarısız olduğumuz bir takım ve maalesef e, çok güveniyordum. Telegram grubundaki kuponlarımızı da P K otuz beşi almıştık. İki atarını olmadı arkadaşlar. P K otuz beş maçı bir sıfırda bıraktı. bir sıfır başarısız olduk arkadaşlar. Start maçında da ev sahibinin iki tane atarı Start'ın kazanmasını bekliyorum demiştim. İlk yarısından evin golü ve Start maçı iki sıfır kazandı. Sizlere skor sorusunu sorduğum kulübü maçı üç sıfır bitti. Maalesef aranızda bilen olmadı arkadaşlar. üç sıfır kulübü kazandı. Bunda da dep bir buçuk, dep iki buçuk kazanır ve bir buçuk her iki yarıda da gol olur. Tüm seçeneklerimizde gelmiş oldu. Bir diğer maçımda Viking. Viking'in iki tane atarı zaten benim o gün kale maçımdı. Viking maçı gene iki sıfır kazandı arkadaşlar. Ee, Alesund Tref maçı iki buçuk üst karşılıklı gol, karşılıklı gol var ve üst. Ev sahibi iki atar bir yetmiş orandan demiştim. Alesund maçı iki bir kazanmış oldu. Sogndal Jerv maçı da arkadaşlar zaten karşılıklı gol ve iki buçuk üst gönül rahatlığıyla alınabilir. Evin iki tane atarı alınabilir. Sogndal en son beş birdi. Ben maçı kapattım. Herhalde beş bir bitti diye hatırlıyorum.
Rafles Kristiansund maçına da gene aynı şekilde karşılıklı gol ve iki buçuk üst gönül rahatlığıyla alınabilir demiştim. Maç iki iki bitti. Özür dilerim, üç iki bitti arkadaşlar. Brommapojkarna Degerfors maçında beni yanılttı. Degerfors maçı iki bir kazandı. Ben Brommapojkarna'nın kazanmasını bekliyordum. İki tane atarını bekliyordum. Gerçi biz kuponlarımızın bir tanesinde ev sahibinin ilk yarıdan bir tane gol atarını değerlendirmiştik. Geldi. Fakat başarılı saymam kendimi. Başarısızdır arkadaşlar. Pazar günü ise <coughs> Pazar günü Asena bizi gerçekten çok güzel bir oyuna getirdi. Asena'da ilk defa yanıldım bu sene. Asena'nın maçı sıfır sıfır bitti arkadaşlar. En güvendiğim ve kale maçımdı. Maalesef Asena bizi yanılttı. Malmö Mjällby ile oynuyordu. Malmö Mjällby'ye iki bir mağlup oldu. iki buçuk üst. Evin iki tane atarı vermiştim, olmadı. iki buçuk üst alanlar, her iki yarıda gol alır seçeneğini işaretleyenler ve iki üç gol seçenek gelmiş oldu arkadaşlar. Fakat tabii gene de bunda başarılı değilim. Başarısız oldum. Çünkü ben Malmö'den bekliyordum iki tane gol. Ben ona göre yorum yapmıştım. Başarılı değiliz arkadaşlar. Günün en güzel ve en keyifli maçı <coughs> Strømsgodset Sarpsborg maçıydı arkadaşlar. Üstüne basa basa söyledim. iki buçuk üst karşılıklı gol, K G ve iki buçuk üst her iki yarıda da gol olur. İlk yarısından da bir buçuk üstü beklediğim maç demiştim. Maç altı iki bitti. Bir diğer maçımda skor sorduğum gene Bodo maçıydı. Bodo maçının da maalesef skorunu bilen olmadı arkadaşlar. Bodo Glimt maçı iki sıfır kazandı. Deplasman bir buçuk üst her iki yarıda da gol olur seçeneklerimizde gelmiş oldu arkadaşlar. Molde Brann maçında Brann maçını ben doksan dakika izledim. Evet, Brann vasat oldu, vasat oynadı. Beklediğimiz oyunu oynayamadı. Ee, bir tane gol attı ama offside gerekçesiyle iptal oldu. Olsaydı çok güzel olacaktı. Olmadı arkadaşlar. Ee, sadece Molde'nin iki tane atarını ve ilk yarıdan gol atarını ve her iki yarıda gol olur seçeneğini işaretlenen arkadaşlar kazanmış oldu. Fakat ben başarısız bir gün geçirmiş oldum arkadaşlar. Ben de Molde maçında da ev sahibi iki tane gol atarını tamam vermiştik. Kuponlarımızın birine de yer vermiştik ama ben burada karşılıklı gollerle maçın iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum demiştim. Olmadı. Brann atamadı. Dolayısıyla bunda da yanılmış oldum arkadaşlar. Evet. Peki biz pazartesi ne yaptık? Pazartesi grubumuzda biraz risk aldık. Telegram grubumuzda iddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. Arkadaşlar unutmadan unutuyorsunuz. Beğenileri unutmayın arkadaşlar. Sizlerden güzel bir beğeni bekliyorum. Pazartesi günü biz Norrköping, Halmstad ve Göteborg Varberg maçında risk aldık biraz. İkisine de iki üç gol oynadık. üç on beş orandan, yurt dışında da dört oran vardı arkadaşlar. dört orandan da kazandık pazartesi günü de. Hiç de fena olmadı. Gelelim çarşamba gününe. Arkadaşlar çarşamba günü sizler için dört adet maç hazırladım. üç tane daha maçım var fakat onu bültene açmamışlar. Yurt dışından oynayan arkadaşlar değerlendirebilir veya belki bakarsınız ilerleyen saatlerde açarlar diye düşünüyorum büyük bir ihtimalle. O zaman bunları da biz değerlendireceğiz. Evet, ilk maçımız arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nden saat on dokuzda Helsinki Larne maçı. Arkadaşlar, değerli dostlar, şimdi Finlandiya Ligi devam ettiğinden dolayı Helsinki'yi hepimiz hemen hemen biliyoruz. Larne çok da böyle aman aman bir takım değil. Larne'nin yapabileceği herhangi bir şey de yok. Duran zaten oyun stili de belli Larne'nin. Ben ara ara üç dakikalık beş dakikalık maçlarının özetlerini izledim. Larne arkadaşlar duran toplarla gol bulmaya çalışan bir ekip. Umarım yanıltmazlar diye düşünüyorum. Helsinki burada kazanır ama nasıl kazanır? Helsinki'ye oran açılmamış. Biz de maalesef cambazlık yapacağız. Ee, çok böyle aman aman gollü bir maç beklemiyorum. Larne'den daha doğrusu gol da beklemiyorum işin aslı. Helsinki'nin iki sıfır, üç sıfır gibi bir skorla kazanmasını bekliyorum. dört buçuk altında bir alırsak bir otuz altı oran yapar. Çok da böyle kıymetli bir oran değil ama hani yanına iki tane daha maç bulduğumuz zaman iki buçuk oranı rahat rahat buluruz diye düşünüyorum. Tabii Helsinki'den en az iki tane gol beklediğimden kaynaklı ev sahibi iki atarı da bir yirmi iki vermiştir arkadaşlar. Ee, riski seven, düşük misli üçüncü. dördüncü kuponlarda, alternatif kuponlarda yüksek oran kovalayan arkadaşlara da bu maçın iki üç gol aralığında kalmasını beklediğimden dolayı bir seksen dörtte bunu önerebilirim. Ama benim buradaki ana bahsim Helsinki dört buçuk altında kazanır. Oranı bir otuz altı. Ana bahsim budur arkadaşlar. Bir diğer maçım saat on dokuzda Norveç Kupası. Molde Sarpsborg. Normal şartlarda arkadaşlar kupa maçlarına pek fazla yönelmeyi sevmiyorum. Hele hele Norveç'te Norveç'in hiçbir takımı kupaya önem vermez. Bunu ben daha önceki videolarımda da söyledim. Fakat burada e, Molde ve Sarpsborg, yani iki takım karşı karşıya geliyor. Bence bu takım kupa maçı, bu iki takım bence kupa maçını bir kenara bırakacaklar. Normal ligde oynuyormuş gibi oynayacaklar diye düşünüyorum. Yani benim kafamdan geçen senaryo bu şekilde. Kupa maçı değil de normal lig maçıymış gibi oynanacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada Molde bence kazanır. En az iki tane de atarak kazanır. Zaten iki buçuk üstte de oran açılmamış. bir on dokuz gibi komik bir oran açılmış.
Burada Molde'ye karşı Sarpsborg gol bulur mu? Bence de bulur arkadaşlar. Karşılıklı gol da bir yirmi altıdan değerlendirilebilir. Ama hep söylediğim gibi eğer siz de benim gibi düşünüyorsanız, ben çünkü Molde'den en az iki tane gol bekliyorum. Bunun oranı bir yirmi altı. Siz de benim gibi düşünüyorsanız Sarpsborg'da karşılık verir diyorsanız K G'yi tek başına almayın arkadaşlar. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü birleştirirseniz en az bir kırka yakın bir oran alırız. Her şey olmazsa oran aldığımıza değsin. Tabii ilk yarısından Molde tarafından gol beklediğim bir maç. Bunun da oranı bir otuz iki. Benim buradaki ana bahsim arkadaşlar evin iki tane atarı olacak. Burada Molde'den üç bir gibi bir skor bekliyorum arkadaşlar. Dolayısıyla da üç buçuk üstü de o maç bence taşınabilir. Sistem ya da tekli olarak ya da çok düşük misli dördüncü, beşinci kuponlara girebilir. üç buçuk üst bir altmış altıdan kupona eklenebilir. Ya da isterseniz ilk yarıdan bir buçuk üst eklenebilir. Ama dediğim gibi sistem ya da tekli veya çok düşük on lira yirmi liralık iki maçlık üç maçlık dördüncü beşinci kuponlara değerlendirilebilir. Benim buradaki ana bahsim ama Molde'nin iki tane atarı olacak. Bir diğer maçımız arkadaşlar saat yirmide Şampiyonlar Ligi Häcken T N S. Arkadaşlar İsveç Ligi devam ettiğinden dolayı Häcken'i de zaten hemen hemen hepimiz biliyoruz. Zirve mücadelesi veriyor. Geçen yılın şampiyonu. Bizi bu sene Häcken hiç üzmedi. İlk yarı golünü aldık. Häcken iki tane atarını aldık. Maçı geçen hafta bir sıfır mağlupken iki bire çevirir aldık. Aldık da aldık. Hakem bizi bu sene üzmüyor. T N S Galler Ligi'nde evet güzel bir takım. Ama Häcken'e diş geçirebilir mi? Zannetmiyorum. Zaten Galler Ligi'de şu anda kapalı. Häcken hem kadro kalitesi olarak hem de ligi devam ettiği için bence Häcken T N S'den çok daha üstün ve hazır bir takım. Bu maçın Häcken tarafından da kazanılmasını bekliyorum. Fakat maalesef gene doğru dürüst bir oran yok arkadaşlar. Evin iki tane atarına oran bile açmamışlar. bir nokta sıfır yedi gibi komedi gibi bir oran. Biz de madem ki böyle diyoruz arkadaşlar üç bir gibi bir Häcken galibiyeti bekliyorum. Ev sahibi iki buçuk üst bir elli birden değerlendirilebilir. Ama ana kuponlara değil, üçüncü, dördüncü kuponlara düşük. yirmi lira, otuz lira, elli liralık kuponlara değerlendirilebilir. Benim buradaki ana bahsim ama iki buçuk üst olacak. Oran biraz düşük. Yapacak herhangi bir şey yok. bir yirmi üç arkadaşlar. Ana bahsim bu. Tabii <coughs> maçın Häcken tarafından kazanılmasını beklediğimden dolayı bir ve iki buçuk üst bir otuz üçten her türlü kuponlara girebilir.
İlk yarısından da gol ve goller beklediğim bir maç. Tabi Haken'in ilk yarı gol atarını açmamışlar. İlk yarı bir buçuk üstü açmışlar. Yurt dışından oynayan arkadaşlar Haken'in ilk yarı golünü gönül rahatlığıyla alabilirler. Ben de şuraya hemen notumu alayım. İlk yarı E sıfır beş yurt dışı. Biz bunlar çünkü Telegram grubumuzda <coughs> Telegram grubumuzda değerlendireceğiz. Evet. Son maçımızda saat yirmi birde gene kupa maçı, Norveç Kupası, Vålerenga Brann. Bunu da almamın sebebi arkadaşlar Brann'dan kaynaklı. Brann takip ettiğim, alt ligden beri takip ettiğim bir takım. HamKam'la birlikte üst lige çıkmışlardı. HamKam biraz vasat kaldı. İki senedir de Brann bu ligde ve fırtınalar gibi estiriyor. Geçen hafta Molde karşısında iki sıfır mağlup oldu. Varlık gösteremedi ama ben Brann'ı gene seviyorum. Hücum gücü güçlü. Vålerenga da güçlü. İki takımın da böyle oyuna girebileceği, birbirinden çekinmeyeceği bir maç bekliyorum arkadaşlar. Zaten iddaalıyız yönetimi de benimle aynı fikirde. <coughs> iki buçuk üstte bir yirmi altı, karşılıklı gole de bir yirmi yedi oran verilmiş. Hep söylediğim gibi biz gelin bunu ikisini birleştirelim. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üst alırsak yaklaşık olarak bir kırk beş gibi bir oran, bakmadım ama takriben bir kırk beş gibi bir oran alırız diye düşünüyorum. bir kırk bir kırk beş aralığında alırız diye düşünüyorum. Brann'dan iki tane gol bekliyorum arkadaşlar. <coughs> Brann'dan iki tane gol bekliyorum. Aklımdan geçerse bir üç Brann galibiyeti olacaktır. Ya da bir iki Brann galibiyeti olacaktır. Deplasmanın iki tane gol atanına bir kırk yedi oran verilmiş. Şimdi iddaalıyız yönetiminin şöyle bir hediyesi var. Ben bunu da uzun zamandır takip ediyorum. Siz de takip eden arkadaşlar. Benim buradaki ana bahsim Brann iki tane gol atarı olacak. Onu da unutmadan söyleyeyim. Şimdi Brann'ın galibiyetine bir yetmiş altı oran açılmış. Şimdi arkadaşlar soruyorum size. Galibiyetine bir yetmiş altı oran açılmış. Fakat iki tane atarına bir kırk yedi oran açılmış. Yani iki tane atan takım kazanamayacak mı? İki tane atarına daha çok, daha az düşük oran veriyorken, bir kırk yedi veriyorken kazanırına bir yetmiş altı nasıl verirsin? Ben, ben bunu anlayamıyorum. Ben böyle gördüm mü arkadaşlar? Evet, deplasmanın iki tane golünü alıyorum, çekiliyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten bir oran analizi yaptığınız zaman bana mantıksız geliyor. İki tane atacak, bir kırk yedi oranı var ama kazanırsa bir yetmiş altı.
İsterseniz şöyle bir şey yapalım. Biraz riskli tabii ki. Madem ki iddia risk yönetimi bizim de böyle bir şey yapıyor. Biz de ona görelim onun restini. iki ve bir buçuk altı, bir buçuk üst bir doksan dokuz. Hatta biraz daha böyle bir abartalım. iki ve bir, iki buçuk üst iki otuz altı. Tekli ya da sistem kuponlarda bunu mutlaka deneyin arkadaşlar. Ama benim buradaki ana bahsim Brann'ın iki tane gol atarı olacak. Şimdi gelelim üç tane maçıma. Şu anda bunlar yalnız bültende yok. Tahminimce açılır bültende. Açılırsa kaçırmayın arkadaşlar. Açılmazsa da yapacak bir şey yok. Yurt dışından oynayan arkadaşlar değerlendirilebilir. Evet, ilk maçım arkadaşlar benim kendi takımım Jippo Kulübü sıfır dört. Arkadaşlar bu maçı kulübü tarafından en az iki tane atarak, üç tane atarak hatta kazanılmasını bekliyorum. Ee, iki buçuk üst seçeneğini değerlendirebiliriz gönül rahatlığıyla. Bir diğer maçım Ilves Kissat Pirlot. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Bu maçta gene gollü bir maç bekliyorum. iki buçuk üstü ana kuponlara, her türlü kuponlara girebilir. Son maçımda Jazz Tamperen. Evet ama Jazz bizi geçen yanıltmıştı. Bu sefer yanıltmayacağını düşünüyorum. Bu gene gollü bir maç bekliyorum. iki buçuk üst değerlendirilebilir. Eğer çarşamba gününe kadar, maç saatlerine kadar bültende açıklanırsa çok güzel olur. üç maç. M B S üç de açılır büyük bir ihtimalle. üç maçı ayrı bir kuponda biz değerlendireceğiz. Telegram grubunda açılmazsa yurt dışından takip edenler gönül rahatlığıyla bence değerlendirilebilirler. Hatta oranlar biraz yüksek olursa üç maça da bir buçuk üst değerlendirilebilir. Bakalım göreceğiz. Açılırsa bakalım. Evet arkadaşlar. Maçlarım bu kadar. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. Ücretsizdir. Ay sonuna kadar bir Ağustos'un itibaren ücretli gruba gireceğiz. Gelin bakın arkadaşlar. Başarılı bulursanız kalırsınız. Başarısız bulursanız çıkarsınız. Herhangi zaten ücret talebiniz yoktur. Ee, ücretli grup içinde soran arkadaşlar oluyor. Abi ne kadar olacak ücretler, nasıl olacak diye. Arkadaşlar buradaki benim amacım buradan para kazanmak değil. Benim zaten kendi bir ana işim var. Sadece daha önce anlattım. Ücretli kullandığım iki tane uygulama var. Bunlar maalesef dolar bazında ödeme yapıyorum. Doların durumu da ortada. Şu anda zorlanmaya başladım. İşin doğrusunu söyleyeyim. Buna destek olabilmek için çok da böyle yüksek bir meblağ değil. Yani piyasa neyse iki yüz, iki yüz elli, yüz elli her neyse böyle bir meblağlarda olacaktır. Sadece sadece amacım kanalıma destek ve bu ücretli kullandığım grup programlara da destek olmanız amaçlı. Buradan herhangi bir gelirdi, şuydu buydu beklentim yok arkadaşlar. Kendi işim var zaten. O konuda herhangi bir sıkıntımız yok çok şükür.
Evet. E, beni Instagram'dan da mutlaka takip edin. Oraya da bir tane maç günlük atmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince fırsat buldukça. İkisinin de linkini aşağı yorumları bırakacağım. Oraya tıklayarak gelirsiniz arkadaşlar. Ee, kanalımız daha yeni. Abone sayımız az. Beni mutlaka abone olarak izleyin arkadaşlar. Çok zor değil. Abone ol tuşu var. Yan tarafta da bir zil işareti var. Oraya tıklayacaksınız. Oradan da bildirimleri açın ki bir dahaki videolardan haberdar olabilirsiniz diye. Videoma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de noktada olsa bir yorum bırakırsanız harika olur arkadaşlar. Şimdiden hepinizin eline emeğine sağlık. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.